Bu tarihten sonra Hüsamettin İlyas Bey, Karamanoğulları ile şiddetli bir mücadeleye girişti. Bilhassa Akşehir ve yöresi bu çarpışmalar sırasında sık sık el değiştirdi. Gorigos seferinden sonra Karamanoğlu Alaeddin Bey kendi adına hutbe okutup Felekabat'ta sikke kestiren Hüsamettin İlyas Bey'i cezalandırmak üzere büyük bir ordu ile Felekabad üzerine yürümüş ve şehri ele geçirerek tahrip etmişti. Hüsamettin İlyas Bey ise şehri savunamayacağını anlayınca az sayıda adamı ile birlikte kaçarak Germiyanoğlu Süleyman Şah'a sığınmıştı. 2 yıla yakın bir süreden sonra Hüsamettin İlyas Bey, Germiyanoğlu Süleyman ve Osmanlı Sultanı 1. Murat'tan aldığı yardımla başta Felekabad olmak üzere bütün Hamid ülkesini tekrar ele geçirdi. Hüsamettin İlyas Bey'in ölümünden sonra yerine oğlu Kemalettin Hüseyin Bey geçti. Hüseyin Bey, 1. Murad'a Rumeli'de yaptığı fetihler dolayısıyla gönderdiği bir ahitname ile daha önce yazmış olduğu iki mektubunun cevapsız kalmasından duyduğu üzüntüyü dile getirerek 2 yıldan beri Osmanlı padişahına bağlı olduğunu ve topraklarına saldırılarını sürdüren Karamanoğullarına karşı onun himayesini ve yardımını istediğini belirtti. 1. Murat, ahitnameye Dimetoka'dan gönderdiği cevapta kendisinin sadakatinden şüphe etmediğini bildirmiş ve hilat göndererek onu taltif etmiştir. Kemalettin Hüseyin Bey ile 1. Murad arasında cereyan eden bu mektuplaşmalardan 1375'te Hüseyin Bey'in Karamanlı saldırılarına karşı yardım için Osmanlılara başvurduğu ve babası Hüsamettin İlyas Bey'in de bu tarihten önce öldüğü anlaşılmaktadır. Hüseyin Bey'in bir müddet sonra da Niş Kalesi'ni fetheden 1. Murad'a yine Farsça bir tebrikname gönderdiği görülmektedir. Ayrıca onun 1. Murad'ın oğlu Bayezid'in düğününe elçiler ve hediyeler yolladığı, düğün sonrası 1. Murad'ın elçiyle bir görüşmede bulunarak Karamanlıların Hamidili topraklarına yaptığı saldırıların önlenmesi isteniyorsa, Karaman sınırındaki bazı kalelerin kendisine satılması gerektiğini söylediği bilinmektedir. Germiyanoğlu Süleyman Bey'in kızının çeyizi olarak verdiği Kütahya, Emet, Sima ve Tavşanlı'yı görmek üzere bölgeye giden 1. Murad'ın bu hareketinden endişe eden Hamidoğlu Hüseyin Bey, bir elçi göndererek ahdinden vazgeçmediğini ve 1. Murad'ın teklifine uyarak istenilen yerleri satmaya hazır olduğunu bildirdi. Böylece 1382'de şer'i hükümlere göre düzenlenen satış işlemlerinden sonra Hüseyin Bey idaresindeki Akşehir, Beyşehir, Seydişehir, Yalvaç ve Karaağaç beldeleri 80 bin altın karşılığında Osmanlılara satıldı. Ancak bu beldeler, Karamanlılar ile Osmanlılar arasında uzun süren sürtüşmelere yol açtı. Nitekim 1. Murat 1386'da Karamanlılar üzerine bu yüzden bir sefer yapmak zorunda kalmış ve bu seferden dönüşünde Hamidoğulları'nın hükümet merkezi olan Eğridir'i ele geçirmişti. Osmanlı himayesini kabul eden Hüseyin Bey'in ise Isparta merkez olmak üzere Uluborlu, Keçiborlu, Burdur ve Gölhisar yöresinde hüküm sürmesine müsaade edilmiştir. Osmanlıların Balkanlardaki geleceğini tayin eden 1389'daki Kosova Savaşı'na diğer Anadolu beyleri gibi Hamidoğulları da katıldı. Hüseyin Bey, oğlu Mustafa Çelebi idaresinde 2000 kişilik bir okçu birliği gönderdi.
ve bunlar savaşta önemli rol oynadılar. Daha sonra Osmanlı tahtına çıkan Yıldırım Bayezid, Anadolu Birliği'ni sağlamak üzere giriştiği harekat neticesinde Aydın, Saruhan, Menteşe ve Germiyan beyliklerini ele geçirdi. Ardından da Karamanoğlu Alaeddin Bey'in Hamidili topraklarına saldırması ve Hamid halkının da şikayetleri üzerine yeniden sefere çıkarak 1390 ve 1391'de onun üzerine yürüdü. Osmanlı kaynaklarında bu sefer sırasında Hamidoğullarına ait toprakların tamamının ele geçirildiği ve idaresinin de 1. Bayezid'in oğlu İsa Çelebi'ye verildiği kayıtlıdır. Hamidoğlu Hüseyin Bey'in akıbeti hakkında kaynakların bir kısmında bilgi verilmemiş, bazılarında ise onun bu sefer sırasında 1391 yılında öldüğü ve oğlu Mustafa Çelebi'nin Yıldırım Bayezid'in hizmetine girdiği kaydedilmiştir. Osmanlı hakimiyetine geçtikten sonra Hamidoğulları'nın toprakları, Hamid Sancağı adıyla anılan idari bir bölge haline getirilip Anadolu Beylerbeyliği'ne bağlandı. 15. yüzyılın ikinci yarısında bu idari bölge ile Burdur, Uluborlu, Gönen, Isparta, Eğridir, Barla, Yalvaç kazalarından oluşuyor. Ayrıca Karaağaç, Gölhisar, Keçiborlu, Avşar, Anamas, Yıva, Kartas, Agros, Ağlasun, Arvalu, Kübyan ve Karaağaçı Yalvaç adlı nahiyeler bulunuyordu. Bu durum muhtemelen Hamidoğulları döneminin sonlarındaki sınırları göstermektedir. Teşkilat, iktisadi hayat ve kültürel yapı. Hamidoğulları beylerinin devlet anlayışı, Anadolu Selçuklularından miras kalan eski Türk devlet töresine dayanmaktadır. Devlet, ailenin ortak mülkü olarak kabul edilmiş, Hamit Bey hem beyliğin kurucusu hem de ailenin en yaşlı üyesi olarak Ulu Bey sıfatı ile hükümet merkezi Uluborlu'da hüküm sürmüştür. Koyun Gözü Baba Vakfiyesinde Hamit Bey'in Selçuklu sultanlarına mahsus olan Es Sultanül Azam unvanını kullandığı görülmektedir. Feleküddin Dündar Bey'in ise dedesi Hamit Bey'in sağlığında Burdur'da hüküm sürdüğü ve bu şehirde 1301 yılında yaptırdığı Ulu Cami'nin kitabesine göre yine Selçuklu başkumandanlarına mahsus Melikül Ümera unvanını aldığı tespit edilmiştir. Dündar Bey ayrıca diğer Anadolu beyliklerinde görülen El Emirül Kebir ve Selçuklu ordu kumandanları ile bölge veya vilayetlerde asayişi sağlayan kumandanlara mahsus olan İspehsalar unvanlarını da kullanmıştır. Hamit Beyleri, Anadolu Selçuklularının son sultanları 3. Alaeddin Keykubat ile 2. Gıyasettin Mesud adına sikke kestirip hutbe okutmuşlardır. Fakat Selçuklu Devleti yıkılınca Anadolu'ya hakim olan Moğol hükümdarları adına sikke kestirmek zorunda kalmışlardır. Antalya'yı fethettikten sonra Sultan unvanını alarak bağımsızlığını ilan eden Feleküddin Dündar Bey'in ise 1321'de Felekabat'ta kestirdiği gümüş sikkelere İlhanlı hükümdarı Ebu Said Bahadır Han'ın adını koydurmadığı görülmektedir. Hüsamettin İlyas Bey'in de 1350'li yıllarda Hüsami ibaresi bulunan sikkeler kestirdiği tespit edilmiştir.
Burdur'daki Ulu Cami'nin cümle kapısının sol kanadında ve caminin batı yönündeki giriş kapısının sağ kanadında Dündar Bey'e ait tuğralar yer almaktadır. Hamit-oğulları beylerinin hemen hepsi, hükümdarlık alametlerinden olan unvanların yanı sıra lakaplar da almışlardır. Bu beyliğe ait kitabe ve vesikalarda, Dündar Bey Feleküddin, onun oğlu İshak Bey Mübarizüddin ve Necmettin, yine Dündar Bey'in oğlu ve Gölhisar emiri olan Mehmet Bey'in Burdur'da hüküm sürmüş olan oğlu Mustafa Bey'in Muzafferüddin, Eğridir'de hüküm süren Mustafa Bey'in oğlu İlyas Bey'in Hüsamettin, İshak Bey'in oğlu Hızır Bey'in de Bedrettin lakaplarını kullandıkları görülmektedir.